Gerçek adı Ebulfez Aliyev olan devlet adamı Azerbaycan halkı tarafından kendisine layık görülen ve yurtsever anlamına gelen Elçibəy soyadıyla biliniyor. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Nahçıvan'da dünyaya gelen Ebulfez Elçibəy, eğitimini Azerbaycan Devlet Üniversitesi Doğu Diller Enstitüsü Arapça bölümünde tamamladı. Yaşamı boyunca Sovyet işgali altında olan Azerbaycan topraklarının bağımsızlığı için mücadele eden Elçibəy, öğrencilik yıllarından itibaren Azerbaycan tarihi üzerinde çalışmalar yürüttü. Azerbaycan Bağımsızlık Hareketi'nin öncüsü ve sembollerinden sayılan devlet adamı yaşadığı dönemde çok kez şiddete maruz kaldı. bin dokuz yüz yetmiş beşte milliyetçilik suçundan bir buçuk yıl hapis yattı. Serbest kaldıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş yediden itibaren Azerbaycan Ulusal Bilimler Akademisi'nde El Yazmaları Enstitüsü'nde görev yaptı. Görevi sırasında da bağımsızlık çalışmalarına devam eden Elçibəy, bin dokuz yüz seksen dokuzda Azerbaycan Halk Cephesi'ni kurdu ve başkanı seçildi. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetlerin dağılmasıyla bağımsızlığını kazanan Azerbaycan Cumhuriyeti'nin seçilen ilk Cumhurbaşkanı oldu ve Azerbaycan Halk Cephesi'nin başkanlığını yaptı. Cephedeki yanlış uygulamalardan ve yenilgilerden ötürü cephe komutanı Süret Hüseynov'u görevden almasıyla Rusya'nın desteğini alan Hüseynov'la karşı karşıya geldi. Ve Elçibəy iç savaşa neden olmamak için dört yıl boyunca Nahçıvan'da abluka altında yaşadı. Bu gelişmeler üzerine Cumhurbaşkanlığı yetkilileri Haydar Aliyev'e devredildi ve bin dokuz yüz doksan üçte referandumla Elçibey'in görevi resmen geri alındı. Siyasi yaşamında Atatürk'ü örnek alan Elçibəy, mücadeleyle geçen yaşamında Atatürk'ün yanı sıra Gandhi'den ve Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti kurucusu Mehmet Emin Resulzade'den de etkilendi.
Türk dünyasının ve özellikle Azerbaycan'la Türkiye'nin birleşmesi konusunda büyük çaba harcayan Elçibey, yirmi iki Ağustos iki binde altmış iki yaşında tedavi gördüğü Ankara'da hayatını kaybetti. Elçibey'in cenazesi yüz binlerce seveninin katılımıyla Azerbaycan'a gönderildi.
Ağıl deyənlərlə beraber qızır, minlərlə insan Elçibəyin son günündə onun yanında olmağa can atdı. Ağlamaqdan gözünü döyməklə birdən düşmüş insanlar bayılırdı.
Sakarya bir insandır su misalı. Kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, bir yanda Sakarya. Su akar yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akır. Tarih, insan ve fikir oluplar cift. Birinden nur akar, o birinden kir. Fakat Sakarya başka. Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bürüyüş bünmüş köpükten gövdesine, çırpılır, cırpılıyor yokuşu sökmek için. Eyvah Sakaryam, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Lap sonu böyle, bana kefendir yatak, sana ölümdür havuz. Havuzlar dikilmiş bende. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yolunun, meslekinin gerisi hep Ankarya, yüzüste çok süründün. Ayağa kalk Sakarya.
Ebulfez Elçibey her şeyden evvel bir Türk milleti sevdalısıydı. Azerbaycan sevdalısıydı. Türkiye sevdalısıydı. Bana göre Ebulfeyz'i incelediğimiz kadarıyla, çalışmalarını takip ettiğimiz kadarıyla sadece bir fikir adamı değil, bir siyaset adamı ve ikisini bir arada bulunduran bilge bir kişi olarak da büyük bir devlet adamıydı. Biz kendisini bu şekliyle tanıyorduk. Ayrıca bir hususu daha belirtmek isterim. Azerbaycan'ın hürriyeti ve bağımsızlığı için büyük bir mücadele yürütürken Türkiye'yi de her zaman göz önünde bulunduran bir şahsiyetti. Türkiye'nin de güçlü, büyük bir devlet olması arzusunu taşıyordu. Türkiye'ye karşı çok saygılıydı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyordu. Onu örnek aldığı kanaatindeyim. Rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'i çok seviyordu. Ona çok hürmetkar davranıyordu. Bakımdan Azerbaycan'la Türkiye arasında büyük bir köprüydü. İlahi takdir odur ki ruhunu Türkiye'de verdi, bedenini Azerbaycan'da toprağa koydu. Dolayısıyla bu dahi anlamlıdır. Bunu bu şekliyle
Etmedi. Elçi Bey gerçek bir halk kahramanıydı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yakın dostuydu. Türkiye topraklarını bastığında toprakları öpecek kadar bize dosttu. Hiç yardım etmedik, onu kaderiyle baş başa bıraktık ve Azerbaycan'ı kendi elimizde Ruslara bıraktık.
Mən istəmədim ki, başqa məmləkətlərdən para götürüm. Məsələn, İran verdi, götürməm deyim olmaz. Başqa məmləkətlərdən istəmirdim. Mən istəyirdim ancaq Türkiyə ilə işlərimi qurum. Maalesef mənə elə gəlir ki, ben Türkiye'de iyi dərk edilmədim.
Türkiye'den neler bekliyorsunuz? Türkiye bundan sonra neler yapmalı? Size nasıl yardım edebilir?
Mesela ben o yardımları hakkında konuşmuyorum. Onu gerek Türk hükümeti özü düşünsün. Türk hükümeti tecrübeli bir devlettir. Dünyanın bütün siyasetini bilen bir devlettir. Kelbecer olaylarında çok zor bir durum vardı. Yani insanlar kırılıyordu. Ben Türkiye'ye de, İran'a da, Rusya'ya da sordum ki hereniz beş on helikopter verin, o insanları oradan kurtaralım. Çocukları kurtaralım, kadınları kurtaralım. İnsanlar çöllere kaçmış, meşelere dağılmış, ormanlara dağılmış. Onları tapalım, yığalım. Kimse vermedi.
Hiçbir devlet vermedi. Ne Rusya verdi, ne İran verdi, ne de Türkiye verdi. Yani bir insan, hümaniter bir yardım kimi bunu yapmak olurdu. Al üç helikopter, ha bunu kullandır, oradan insanlarını kurtar. Dünya yapmadı.
Ancak bütün suç başkalarında mı ya da Ankara'da mı? Çuvaldızı biraz da kendinize batırırsanız sizde hiç mi suç yok?
Eğer Kelbecer gitmişse burada çok insanların hatası vardır ve bizim de hatamız vardır. Yani biz Kelbecer'in o cür olacağını gözlemiyoruz. O cür gözlemirdik çünkü Kelbecer'in Karabağ'a ve Ermeni saldırmasına hiçbir yolu yoktu. Ve biz düşünürdük ki onu kendimizi savunabileceğiz. Orada kuvvetlerimizle kendimizi savunabileceğiz. Ama biz onu düşünmüyorduk ki Ermeni kuvvetlerine kimlerse daha çok yardım edecektir. Bu sepkide. Ve yapıldı. Orada Rus askerleri de iştirak etti. Nereden gelmiş? Muzlu asker mi? Ne asker mi bilmiyoruz. Onlar da iştirak etti.
Cumhurbaşkanı Özal'ın Bakü'ye yapacağı ziyarette kendisiyle neler görüşeceksiniz? Bu ziyaretten neler bekliyorsunuz?
Ya kardeşim ben hiçbir şey konuşmuyorum. Benden sordular. Turgut Özal da soruyor, Süleyman Bey de soruyor. Hepsi soruyor. Ne istiyorsun? Dört tane helikopter istedim alınmadı. Bundan sonra ne sorusu vardır? İnsanları hilas etmek için dört tane helikopteri vermediler. Rusya vermedi, İran vermedi, Türkiye vermedi. Komşular da yani bu komşular vermeliydi, yakın olsun. Vermediler. Hayır, ne istiyorsun? Benden sonra ne istiyorsun? Ne istiyorsun? İstediğim helikopteri vermiyorsa bundan sonra ne isteyeyim bundan? İstemeye bir lüzum kalır mı?